Gelelim dersimizin başında zikrettiğimiz meseleye. O da birden fazla bir kişi bir yere, bir kabre gömülebilir mi? Asıl olan herkesin kendisine has bir kabri vardır. Birden fazla kişi bir kabre gömülmesi caiz değildir. Birden fazla bir kişi bir kabre gömülmesi caiz değildir. Dolayısıyla mesela bir kadın çocuğuyla vefat etti. Yeni doğmuş çocuğuyla vefat etti. Ha bu çocuk bu kadının çocuğudur, beraber bir kabre gömelim denilemez. Çocuğa ayrı ayrı kabir, kadına ayrı kabir. Mesela iki kardeş bir trafik kazasında vefat etti. Ha bunlar aynı anda iki kardeş vefat etti, İkisini de bir kabre gömelim denilemez. Bilakis herkesin kendi ayrı kabri olması gerekir. Dolayısıyla birden fazla bir kişi bir kabre konulması caiz değildir. İstersen bu aynı anda iki kişiyi bir kabre konulması, aynı anda iki kişiyi bir kabre defnedilmesi olsun. İsterse bir kişi defnedildi, sonra mesela bir gün sonra, iki gün sonra, bir ay sonra, bir sene sonra başka bir kişinin o kabri açıp başka bir kişiyi o kabre konulması iki halde de caiz değildir. Ancak zaruret varsa veyahut da hacet varsa o zaman caiz olabilir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da şehit olan sahabeler, 70 tane sahabe şehit oldu Uhud savaşında. Ve sahabelere çok zor geldi. Çünkü yeni savaştan çıkmışlar ve 70 kişi için ayrı ayrı kabir eşmek çok zor. Çünkü hepsi zaten savaştan dolayı bitkin düşmüş. Bitkin düştüğünden dolayı ve hepsini 70 kişi için kabir açmaları çok büyük bir meşakkat olduğundan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki sahabeyi veya üç sahabeyi bir kabre defnetmesinde izin vermiştir. İzin vermiştir ve وَدْفِنُوا الْاِثْنَيْنِ وَالثَّلَاثِ فِي قَبْرٍ وَاحِدٍ. İki veya üç kişiyi bir kabre defnedebilirsiniz diye izin vermiştir. Ama buna zaman bu zaruret varsa veyahut da hacet varsa. Zaruret ne gibi? Mesela bazen deprem oluyor ve bir anda binlerce insan vefat ediyor. Bu binlerce insan için teker teker ayrı ayrı kabir eşmek çok zor. Çok büyük bir meşakkat. O zaman ne yapılabilir? Veyahut da su geliyor. Tsunami geliyor. Binlerce insan vefat ediyor. O zaman ne yapılabilir? Büyük bir kabir eşilebilir. İki şekilde defnedilebilirler. Birincisi yatay şeklinde büyük bir kabir açılır. Sonra hepsini Yan yana gömülebilir. Tabi yan yana gömüldüğü zaman aralarında bir toprak olması gerekir. Yani vücutları birbirine değmeyecek şekilde. Bir kişi gömülür, yanına bir toprak konulur, sonra başka bir kişi daha gömülür. Yanına toprak konulur, sonra başka bir kişi daha konulur. Böyle yapılmasında eğer meşakkat, zaruret varsa o zaman birden fazla kişinin bir kabre konulmasında bir beis yoktur. Aralarında toprak olması, bir haciz olması şartıyla. Ve en efdal olan kişi kıbleye en yakın olan kişi de koyarlar. Mesela önce erkekler kıbleye en yakını. Önce erkek, sonra çocuklar, sonra kadınlar. Ve erkeklerden en efdalı kıbleye en yakını. Sonra daha az efdal, daha az efdal, sonra çocuklar, sonra kadınların en efdalı en öne, sonra daha az, daha az diye böyle yan yana gömebilirler. Bunda bir beis yoktur. Ya böyle yapabilirler veyahut da herkesi böyle ayaklarında yani uzun bir çizgi şekilde. Mesela bir kişiyi gömerler, bir kişiyi gömürler, onun ayağının oraya, yani altına bir kişiyi daha gömürler. Onun ayağının altına bir kişiyi daha gömürler. Tabi ayağının altına bir haciz koyarlar, bir toprak koyarlar. Sonra onun altına bir kişi daha, sonra onun altına arkasına bir kişi daha, onun altına bir kişi daha. Böyle uzun bir kabir olabilir. Bu da caizdir. Ve en efdalı en başa konulur. Sonra daha az efdal olan onun ayak hizasında olur. Onun ayağının altında olur. Daha az efdal olan diğerinin ayağının altında olur. Böyle uzun bir çizgi şekilde gömülebilirler. Sonra defnedilirler. Sonra da defnedilirler. Bu aynı birden fazla kişi aynı anda defnedildiği zaman zaruret veya hacet varsa. Aynı şekilde bir kişinin kabri açılıp başka bir kişinin gömülmesi caiz mi? Mesela aynı anda değil de bir kişi daha önceden defnedilmiş. Sonradan bu kabri açılıp başkası aynı kabre defnedilir mi? Asıl olan caiz değildir dedik. Çünkü herkesin ayrı kabri vardır. Ancak zaruret varsa o zaman kabir açılıp başkası defnedilebilir. Zaruret varsa. Ve bu zaruret ne gibi? Mesela Medine'de Bakiye mezarlığı gibi yer yoksa mesela herkes Bakiye gömülmesi lazım. O zaman ne yapıyorlar Medine'de?
20 sene, 30 sene sonra tamamen kişi çürüdüğü zaman ve hiçbir şey kalmadığı zaman, bütün vücudu gitmiş, kemikleri de çürümüş, hiçbir şey kalmamış. O zaman o kabri açıp başkasını gömebilirsin. Hiçbir şey kalmamışsa. Ama halen o kişinin vücudu kalmışsa veyahut da kemikleri kalmışsa o zaman başkasının gömülmesi caiz değildir. Kemikleri varsa veya bedeni varsa direkt bir daha toprak hemen örtülür, başkası gömülmez. Başkası gömülmez. Şimdi kabirler üç kısımdır. Birincisi kişinin sahip olduğu parasıyla aldığı kabir. Adam demiş ki bu yer Türkiye'de genellikle olduğu gibi Hollanda'da da öyle. Parasıyla bir yeri satın alıyor. Diyor ki ben buraya gömüleceğim. Bu kabri ben paramla satın alıyorum. Dolayısıyla o yer o kişinin mülkü olmuş oluyor. O kişinin sahibi olmuş oluyor. O kişi o kabrin sahibi olmuş oluyor. O yerde o kişinin mülkü olmuş oluyor. O kişinin mülkü olmuş oluyor. Böyle ise hiçbir kimse o yere defnedilmesi tekrar caiz değildir. Çünkü adamın kendi mülkü, parasıyla satın almış. Gelip başkasını defnedemeyiz. Velev ki o kişinin vücudu ve kemikleri tamamen yok olsa dahi başkasını defnedilmesi caiz değildir. Bu birinci kabir, kendi mülkü ise. İkinci kabristan vakıf ise, bazı insanlar arazisi var, arazisini Müslümanların ölülerine vakfediyor. Oraya gömülmeleri için. Eğer vakıf ise o yer ve o kişi gömülmüş ise ve hacet veya zaruret varsa birden fazla kişi aynı kabre gömülmesi için, o kişi dediğimiz gibi eğer vücudu ve kemikleri tamamen yok olmuşsa zaruretten dolayı o kabri açıp başkasını gömebiliriz. Şartını dediğim gibi vücudu ve kemikleri tamamen yok olmuşsa, ama halen kemikler varsa gömemeyiz. O yer vakıf kabristan, vakıf kabristanlığı ise. Üçüncü yer ise vakıf kabristan, vakıf değil ve hiçbir kimsenin mulkünde değil. Hiçbir kimsenin mulkü de değil. Eskiden çok oluyordu. Yolculukta birisi vefat ediyor. Vefat ettiği yere gömüyorlar mesela. Ve herhangi bir yere gömüyorlar. O zaman Eğer o kişinin vücudu ve kemikleri tamamen yok olmuşsa ve hacet varsa veya zaruret varsa o kabir oradan eşilir ve başka bir kişi gömülebilir. Veyahut da yol geçecekse mesela herhangi bir şey yapılacaksa orada tamamen eşilip yok edilebilir. Dördüncü şey diyelim, dördüncü de zikredelim. Dördüncü ise bir kişi bir yere defnedilmişse o yerden çıkartılması farzdır. O yerden çıkartılması farzdır. Ne zaman? Başkasının mülküne defnedilmişse. Başkasının mülküne defnedilmişse kabir açılır, o cesedi çıkartılır ve başka yere defnedilir. Çünkü başkasının mülküne defnedilmesi gasp etmek demektir ve caiz değildir. Bu bir. İkincisi camiye defnedilmişse veya mescide defnedilmişse camilerde veya mescitlere defnedilmesi caiz değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem lanet etmiştir. Dolayısıyla camiye defnedilmişse, mescide defnedilmişse oradan o ölünün oradan çıkartılması farzdır. Çıkartılır ve başka yere defnedilir. Ama önce kabir defnedilmişse, sonradan cami o kabrin üstüne yapılmışsa o zaman cami yıkılır. O zaman cami yıkılır. Naam. <clears throat> Bugünlük bu kadarla iktifa edelim. İnşallah gelecek derste devam edeceğiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.